Bisiklet var kızım.
Bisiklet var kızım arkanda.
Evet.
Evet kızım düşersin.
Acı acı acı.
Acır başın acır.
Acır kızım.
Başı başı
Evet.
Acır kızım başı.
Böyle düşersin başın acır. Evet ağlarsın kızım. Evet başın acır. Böyle düşersin.
Baba.
Hı hı, bisiklet var.
Ay kızım dikkat et.
Bak ay, ay bisiklet var.
Ay arkanda bisiklet var bisiklet.
Evet. Evet kızım. Evet.
Evet kızım dikkat et bak.
Bak arkanda bisiklet var bak. Bak bisiklet var düşersin.
Bak Ada.
Bak. Evet.
Evet kızım. <laughs>
Evet kızım.
Anlatıyor.
Düşersin. Hı hı. Evet.
Demek ki biz böyle anlatıyoruz anne.
Evet kızım.
<laughs>
Evet kızım.
Ay kızım.
Bak arkanda bisiklet var.
Arkanda bisiklet var. Ah bak arkanda bisiklet var.
Dikkat et bak düşersin.
Dikkat et. Öyle mi kızım?